Fikirlerini özgürce hayata geçireceğin, hayallerine adım adım ulaşacağın, iletişim dünyasının kalbinde bir dünya üniversitesi. Bahçeşehir Üniversitesi İletişim Fakültesi. Uluslararası işbirlikleriyle sektörü deneyimle. Mesleğin inceliklerini usta isimlerden öğren. Yaratıcı çizgilerin, sınırsızlığın olsun. Tüm mecralarda yankı uyandıran başarıların peşinden koş. Yenilikçi bakış açılarıyla fark yarat. Fikirlerinle yepyeni bağlantılar keşfet. İletişim stratejileri geliştir. Ağına estetik kat. Listelerde üst sıralarda yer alan oyunların yapımcısı ol. Dijital dünyanın iletişim mecralarının geleceğine yön ver. Certificate of Expertise ile farklı iletişim disiplinlerinde yeni beceriler elde et. BAU Global'le yurt dışı programlarından yararlanarak yeteneklerini dünyaya aç. Fikirlerini gerçek zamanlı projelere dönüştür. Burası Bahçeşehir Üniversitesi. Geleceğin iletişim dünyasına giriş yapmak için doğru yerdesin. İstanbul'un kalbinde bir dünya üniversitesi.